Abi neden Ağır Mimar açtın peki? Onu hani en sıfırdan başlayalım.
Kanal adı olarak mı?
Evet, neden yani hani şimdi hoş geldin 5 kiti yaptık ya.
Ha.
Hani en son bu yolculuğa nasıl çıktın?
Abi ya şöyle oldu, ben zaten acayip bir YouTube izleyicisiydim. Ondan sonra yani benim kafamda bu fikir hani 3 yıldan önce değil, hani 5 yıldır falan vardı. O zamanlarda böyle oyun kanalları falan çok popüler Türkiye'de. Ya çok popüler dedim hani o zaman maksimum 5000 abone var yani tabii.
Değil mi? 5000 abone de wow oluyor herhalde yani.
Tabii deliriyor insanlar ondan sonra. Ya Ağır Mimar olmasının sebebi hani ya sonuçta ben mimarlık okuduğumdan dolayı hani bir mimarlık geçsin içerisinde. Sonrasında da hani böyle bir isim araştırması gibi bir şey yaptım ben. Yani akılda kalıcı bir ismin mesela sesli harfle başlaması gerekiyor. Ondan sonra iki kelimeden oluşması ve bu kelimelerin ikişer heceden oluşması gerekiyor.
İşin bilimine girdim diyorsun aslında.
Tabii tabii tabii. Yani işte ulama olması veya işte ona benzer bir takılmadan söyleyebilmen gerekiyor gibi.
Hemen ulamayı hatırlatalım mı ulamanın ne olduğunu?
Evet, ulama şey, hayır, sessizle bitip sesliyle başlayan aslında tek kelimeymiş gibi okunup aslında iki kelime olan kısım.
Sessizle bitip akıyor değil mi böyle? Tık diye yani Ağır Mimar.
Evet, akıyor.
Evet bak akıyor mesela.
Yani Ağır Mimar takılmıyor.
Değil ama evet.
Değil ama takılmıyor. O güzel.
Evet, nasıl oluyor bu?
Efendim?
Ulama olmasa da olmuş bu arada. Ağır, R, M olmuş.
Dil hareketlerinden abi.
Oraya da
Dil hareketlerinden dolayı.
diksiyon ve artikülasyonda her tarafı değil mi?
Evet, evet, evet.
<laughs> 4 4 şey 360 derece düşündüm ve bu ismi verdim.
Aynen öyle.
Peki sonra şimdi şey diyordun ya hani ilk başta yani ilk şu an konuşamadı değil mi? İlk başladığında böyle değildi kanalın çehresi.
Evet. İlk başladığımda o zaman popüler olan oyun videoları. Oyun videolarıyla başladım ama oyun videoları çok şey olmadı. Çünkü o kadar çok oyun kanalı var ki o an Türkiye'de.
Enflasyon var değil mi oyununda?
Evet, evet, evet. Yani senin büyüyebilmen için bir şekilde kendini fark ettirmen gerekiyor. Bu yüzden oyun kanalında herhalde ben 10 ay boyunca oyun videoları çektim ve 90'ın üzerinde video çektim. Kazandığım abone 170 miydi, 200 müydü? Öyle bir şey abone tabii o zamanlar hani o zamanın rakamlarına göre bile düşük olan bir rakamdı.
Olay değil mi?
Bu yüzden bir şekilde bir farklılaşmak gerektiğini düşündüm ve Türkiye'de vlog kanalı olmadığını fark ettim. Ya. Türkiye'nin ilk vlog kanalı olaraktan mimarlığı anlatmaya başladım. Bu durumda çok fazla bu şekilde emsal olmayınca Türkiye'de insanlar benim kanalımı izlemeye, kanal büyümeye başladı zamanla.
Yani aslında mimarlığı anlatayım derken ya şöyle mi oluyor? Peki vlog çekeceğim diye mi başladın yoksa mimarlığı anlatırken bu mimarlığı vlog şeklinde mi anlatayım?
Kesinlikle hani bir şey anlatayım diye çıktı. Vlogun da hani anlamını daha bilmiyorum o zaman. Hani bir şey anlatayım. Hani insanlar benim bu yaşadığım zorluklardan, ki o zaman mimarlığın zorluklarını anlatıyorum. Benim yaşadığım zorluklardan insanlar yararlansın, öğrensin.
Seçmesin hani mesleği çok hani diye aslında yaptım ama hani çok yanlış bir şey oldu.
Değil mi?
Çok insan benim yüzümden diyeyim mimar oldu.
Mimar oldular falan.
Yani geliyorlar, ben gidiyorum bazen söyleşilere gidiyorum. Yanıma geliyorlar, diyorlar ki abi senin sayende biz mimarlığı seçtik bilmem ne.
Peki şey demiyor musun? Ne yaptınız oğlum?
Abi niye?
Ne yaptınız falan.
Hani niye diyor? Ben zaten yapma diye anlattım sana onu ama işte herkesin güzel olsun geleceği şeklinde düşünüyorum artık. Aynen.
Buraya bağlayabiliyoruz olayı. Bu arada ben vlog için Türkçe bir kelime düşündüm.
Evet, aynen öyle. Neymiş abi?
Görsel günlük. Ne dersin?
Mantıklı.
Çalışır değil mi? Kısaltması GG oluyor.
Mantıklı.
Başka kısaltmalara da gidiyor. O biraz sıkıntı ama yani G günlük falan ya da görsel günlük çok güzel çalışıyormuş gibi geldi.
Evet, o hiç olmaz, evet.
Hani
Bence mantıklı.
evet, vlogu Türkiye'de ilk yapan birisinden mantıklı aldıysak doğru yolda ilerliyoruz diye düşünüyorum açıkçası.
Gider.